Merhabalar arkadaşlar. Bugün size video çekmeye çalışıyoruz. Zor oluyor. Mücadele gerçekten zor. Çünkü sürekli bir şekilde galiba bizim bu kırk üç olan server numaramızla alakalı kötü adamlar atıyor. Elimizden geleni yapacağız şimdi. Mücadele başlasın. Şimdi karşının pikleri güzel oldu. İşte bu sıkıntı olan pik aslında Cyclops. Menzili çok bozuk abi o hero'nun.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hmm.
Minyonlar doldu.
Bakalım bakalım bakalım. Tankımızla beraber nasıl oynayacağız? Bu arada iki girdik. Ben ve kardeşim. Sizin de bildiğiniz gibi sürekli zaten iki giriyoruz. Bazen solo. Ya arkadaşlar solo daha kötü. Yani gerçekten solo faciası çok fazla. Solodayken kazanma alanınız daha yüksek. Çünkü takım oranına göre belki tek başına da taşıyama ihtimaliniz oluyor. İyi oynamanıza bağlı olarak, ama üçte ikide imkansız. Hani gerçekten takımca oynamanız lazım. Çünkü biri diğerini koruduğu andan itibaren diğerleri de hiç yoktansa destek atıyor. Şimdi seriden bakayım. Tamam. Bizde kalması güzel olmuş. Güzel. En azından late game için Cecilion'umuz var. Cecilion'un erken oyun hasarı düşük olsa da late game'de gerçekten güçlü hero. Midimizle beraber oynuyor tankımız. Güzel. Doğru olan şey yapıyor. Doğru olan şekilde oynuyor şu an. Hata yapmazsa gayet iyi olur. Şimdi buradan bedenge oynayalım. Sen bir öl kankam. Tamam, temiz. Kanka sen onu alırken ben de bunu buradan alayım. <clears throat> Tamam, bu güzel. Burada bir tur daha bekleyip düşüremez miyiz? Gel bakayım buraya.
Gus geliyor. Dikkat et oraya.
Tamam, ben buradayım. Güzel.
Ben de tuttum.
Çok güzel. Bunu da kestik bu arada.
Oturttum.
Çok güzel oldu bu.
Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Gel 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 kaplumbağa alalım. Gel kankam. Güzel komboydu. Şu gölge gölge bıçak gölge kombosunu oturttum orada.
Onu al. Şey gelsin.
Bazen tutamıyorum o komboyu.
Geliyor.
İsteksiz olarak. Pençe atmasam çok iyi olur.
Ulti attı gidiyor. Ultisi yok, gel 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 düşürürüz gel.
Güzel oldu bu.
Bunun da ultisi yok.
Çıkalım çıkalım. Benim canım çok yok. Ee, şimdi seriden bunu aldıktan sonra hızlıca ormanların bir tur dönüp buradan çıkıp yukarı geçiyoruz. Tamam mı? Olay bu. Aşağının rotasyonunu bozduk. Bir kere sunu güçlendirdik. Kaplumbağa alıp adam öne geçirdik. Devamında midi, ormanı ve tankı düşürdük. Güzel bir takım fight ile birlikte. Takım da A D C'yi üzerine oynuyoruz şu an. Oyunu bizim tarafımıza çevirmemiz lazım. Bu arada A D C'miz iyi. Fena değil. Bakmayın öyle olduğuna. Takımdaki oran oranları falan gayet iyiydi. Yani adam oynuyor abi. Ben şimdi bunu buradan alsam.
Manası gitmiş mi?
Tamam sen şey agresif yapma ona şu an. Bak çok az agresif yapma, benim manam yok. Şunu alıp hemen geliyorum.
Çok güzel dövdüm bu arada.
Eğer ki Cyclops buradaysa öldü.
Hı, bitti bitti.
C C yok mu?
Gidip farmına gel.
Sen al orayı.
Kuleye vur kuleye.
Yok yok sen al. Ben bir tur yukarı rotasyon atayım. Saldır kankam, geldim ben. Geldim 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 geldim. Tamam ben de o. Hadi görüşürüz. Çık geri şimdi. Geri çık geri çık. Çık geri gülüm. Geri çık geri çık.
Cyclops gözükmüyor. O da orada.
Şurada bir tur oynayalım. Tamam. Çıkamıyorum çıkamıyorum. Çıktım. Güzel. Oynarsınız oraya artık ya.
Oynadılar ya.
Tamam oynadınız, iyi, güzel güzel. Ben bir şey yapamam. Ben orada hasar çıkartıp çıktım sadece ya. Bir bıçak kombosu yaptım çıktım. Başka bir şeyim yoktu. Al kankam bunu sen. Sana yardım edeyim bir tur.
He, kaplumbağanın hareketi var ya, kalkan kazandırıyormuş.
Hmm, yeni şey mi?
Hı hı. Bak kalkanım var.
Şunu al, alabilirsem çok iyi olur. Onun ormancısı bir tık da olsa geri düşer.
Kaplumbağa gidecek o.
Aşağı gidelim. Hadi Lord alalım. Tamam orman. Bir tane şeyini çaldım.
Boşlara
Tamam düşürttüm onu onu. Şu an oynayamayabilirim.
Çok güzel.
Şimdi aslında Cyclops'a sarkabilirim de ama sarksam da hasarı senin tamamlaman lazım.
Sıçrası yok.
Beden geldi. Çıktım. Gel gel kaplı ortalayalım gel. Dönebilir misin buraya?
Öyle.
Ama mor ama kaçtım bana.
Yok sen düz vuruş atsan yine yeter bize ya. Şunu tur. Aha Gus geldi. Gus geldi. Güzel oldu bu. Şu terse bıçak atıp içine toplayıp gölgeli girmek çok iyi. Adam ona refleks veremiyor. Buna elimi daha çok alıştırmam lazım. Eksiklerim hala var Hayabusa'da. Çok iyi oynayanlar var ya Hero'yu.
Gatot ne oynuyor ya?
Gatot da güzel. Bizim A D C satmıyor bu arada. Hani kötü oynadım diye. Bak yukarıda adam düşse de problem yaratmıyor takıma. Akıllı adam abi. Adam oynuyor oyununu. Ben şunu alıp bitireyim de. Aslında umutsuzluğa geçiş yapsam hasarım iki üç katına çıkartırım. Midin midin midin. Ben o zaman midini tutuyorum. Atıyorum ultimi de. Mid önemli abi. Midin görüşünü vermememiz lazım adamların eline.
Bir şekilde gölgelerde yaşıyor.
Yukarıda kim var? Sadece Bruno mu var? Yukarıda birileri var mı?
Bilmiyorum.
İlerlememi sağlayan tek şey
Hylos midde.
Hadi be. Kesti ki. Hasar yetersiz kaldı. Bu arada çok güzel beni doşladı. Keşke çıksaydım ya. Oynayamadım adamı. Hasarının adam güzel kasılmış abi, ondan olmuş. Hadi be. Çok da güzel oynamıştım.
Gitti.
Kalbim ışığa dönük bir şekilde
Mid'e de tutman gerekiyor ya.
Doğru söylüyor bu arada. Ya A D C'yi kastırdı kanka da A D C'yi biz gitmedik oyun başı ama bir versus birde soladı düştü adam yani. Benim ona yapabileceğim hiçbir şey yok. Sen bir versus birde A D C düşüyorsan benim sana gelip yapabileceğim ekstra hiçbir şey yok şu an. Sen o adamdan sürekli dayak yiyeceksin demek bu. Bir de hani bunun üzerine iki kere de hani kaplumbağa aldık yani seni. Düşme diye. Düştüğün halde seni çukurdan kurtarayım diye.
Aklın ve zaferin yolu ninjalıkta saklı.
Gitti var.
Kaplumbağaya girecekler. E biz girelim.
Mesele kazanıp kaybetmek değil. Mesele sadece inanç.
Ölme orada istersen. Çok kötü oldu. En azından kaplumbağayı alayım da çıkayım.
Katletti. Kuleniz saldırı altında.
Herkes şeytanını kalbinde taşır.
Tamam, adamlara biraz korku salıyorum ama sadece korku salıyorum yani şu an, başka hiçbir şey yok. A D C'miz kasılacak da oynayacak yani inşallah. Bir de on K maçı var yani. on K. Sadece Moskov'la on K oynamazsın yani. İşsizliktir yani. Bu denli oynayıp da hani kankam iş yapamıyorsan burada ben bir düşünürüm yani.
Son görecekleri şey yalnızca
Tabii çıkacak.
Evet, ultisini aldım bu arada.
bir gölge olacak.
Buraya gelecekler.
Gelmem imkanı sıfır.
İnancım olmasaydı nasıl burada olabilirdim?
Fena değil. Farmlayacağım. Fight'i gözlüyorum şu an aslında farmlarken. Tamam, Gus hala yukarıda. Pozisyon arıyor size girmeye bu arada. Gelirse bu sefer ağzına vururum onun.
Ne hasar çıkardım hadi.
İki tarikatı birleştirecek kişi ben olmalıyım.
Bekliyorum da gelmez.
Bir bitti.
Kuleyi alıyorum. Sen çık oradan. Her şeyi sana atacak çünkü kesmek için. Şu an önde olan tek kişi sen kaldın.
Ustamın emrine amadeyim.
Ben çıkarım zaten.
Keseriz burada ya.
Keseriz kesmesi de geldi, beden gelmiş ama. Hata yapıyorsun A D C. Hasarı çıkardım ben, A D C'lerini kestim bu arada. Of, çok fena geliyor fight. Yetişebilir miyim? Yok. Zor.
Mid'den. Mid'den gelsene bitti o.
Direkt midden bitirelim ya. Tryhard bir maç dönecek. Yoksa olay uzarsa. Gel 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 midden gel. Gel. Gitme. Gel.
Keseriz hepsini sıkıntı yok. Bir cephe.
Çıkartıyorum da şu an öncümüz yok.
Bruno beni kesti.
Bruno'ya ben vurdum da hasar bu kadar.
Olsun ne olsun ki.
Şu an onlara sadece Bruno değil, Cyclops da bir, bir tık sıkıntı. Hasarı Cyclops tamamlıyor. Tamam, onu da çıkardım.
Bu tutamaz oyunu.
Bitti, Gus'un işi bitti.
Buraya buraya.
Hadi be.
Kuleye vursun bir tane.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Olmadı, yapamadım. Yetişmedi Kusa ya. Gölgem değer diye düşündüm mü? Gölge kıl payıyla değmedi yani. Adam son saniye ufak bir hareket atarak kaçtı oradan.
Bruno Lord'da.
Evet gördüm.
Gölgenin gücü bilgide.
Uf.
Oynadınız mı? Lord'a geliyorum bu arada.
Beni keserler, beni bırakmazlar. Cyclops ulti, bebeğin ulti, Hylos ulti.
Hadi be, ulti atamadım. Stun yedim ya. Ulti atabilseydim çok iyiydi. Direkt ağzıma vurdu stun'ı. Güzel. Fightladınız en azından.
Yok ulti yok, hepsini aldım.
Çok iyi. Cyclops dediğim gibi problem olmaya başladı yavaş yavaş bize. Erken oyunu çok güçlü olmasa da Hero'nun orta oyunu ve late game'i Cyclops'un çok güçlü. Kanka Lord alabilir misiniz ya? Hadi be oğlum. Bak üç oldu atıyorum. Al şunu da hadi.
Ninjalık sonu olmayan bir Toplanın.
Geliyorum geliyorum. Benim itemlerim bitmesine daha çok var ya. Tamam. Ne olur ne olmaz. Güzel. Şimdi nasıl bir pozisyon bulabiliriz? Şurada bir durayım ben.
Benim üstüme oynayacaklar belli.
Hmm.
Benim en iyi dostum.
Cyclops gitti. Ben birini temizledim. Tamam, eksikler şu an. Ölmeyin. Oho, bizde herkes ölmüş. Abim dikkat et. Arkadan oynama ihtimalleri çok yüksek. Tamam. Kusum bıçak kombosu boşa gitti. Benim canım az kaldı ya.
Bunu da düşüremezlerse onlar biter.
Şöyle şuradan bir pozisyon bekleyeyim.
Düştü bunlar. Ling çok iyi oynuyor.
Hadi be, ulti atayım. Tamam, güzel oldu. Bitti oyun. Vallahi herkesin eline sağlık. Abi ulti attırmıyorlar bana. Her yerden stun geliyor kafama gözüme.
Kapı hak etti mi galiba ya? Çok iyi oynuyor.
Gatot'u güzel oynadı ya, hakkını yemem. Adam her yerde bitiyordu. Eline sağlık adamın. Helal olsun yani adam kardeşim sana. Gatot gerçekten on numara maç çıkardı. Eline sağlık kardeşim. Herkesin eline sağlık. Bu arada karşı tarafımda Bruno da güzel oynuyordu. Hakkını yemem. Cyclops da iyi, iyi oynadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.